Evet arkadaşlar bugün sizlerle Doritos RİSK 2.0 işte neyse göster.
Biz
Onu yapacağız. Dili mavi yapan şey.
Arkadaşlar az önce o kadar video çektik. O yani boşuna geçti.
Siz videoda
Videoda değilmiş.
Furkan Mami bir çık Mami bir çık.
değilmiş.
Bir dakika.
Kameradaymış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Mami çık.
Gördüğünüz gibi yarısını yedik video diye.
Furkan bizi de göster dur dur.
Hayır sizi göstermeyeceğim.
Bir göster dur kamera.
Da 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 da. It's the one and only D-O Double G. Snoop Dogg. Snoop Dogg. Da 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 da.
Dur.
Su içene
Arkadaşlar cezamız ne biliyor musunuz? Su içene bu girsin.
içene bu haydır bu tarafı Pepsi içene bu tarafı gelsin.
Bu tarafı. Pepsi içene de bunun bu tarafı giriyor. Bu gerçek.
Hadi arkadaş ben başlıyorum.
Oğlum bizi gösterme.
Tamam ben başlıyorum.
Ya bir şey olmaz ya.
Teker teker hızlı hızlı. Al ye. Anladım Mami. Mami'ninki çok acı belli. Uf. Seksi bir bakış attı Mami kameraya.
Ne oluyor bunda?
Ne oluyor? Aa. Cıvmayalım videoda beyler.
Dur dur.
Kaylan yana. Lan içme.
İçersen mami unutma. Bu taraf içersen bu taraf girsin.
Elenirsin. Bunu birisi yalamış lan.
Ya Pepsi döküldü.
Lan o,
Vallahi arkadaşlar.
Pepsi döküldü.
o yüzden Pepsi döküldü.
Pepsi döküldü.
Arkadaşlar vallahi bunu birisi
Pepsi döküldü.
Vallahi Pepsi döküldü oğlum.
Pepsi, Pepsi yaşarken döktüler.
Tamam bari Pepsi tadı alırım.
Ay lan elini sil. Aha.
Elendin.
Hayır Pepsi içmek yok.
Aynen öyle.
Tadı almak var. Aa!
Dur.
Ya hocam ben de şunun tadını alayım.
Bu tarafta değil mi Furkan Pepsi <laughs> için?
A- Abi yapmayın.
tamam. Tamam lan.
Sıra bende.
Abone olmayı unutmayın döverim sizi ha.
Alıyorum.
Daha yersin ha.
Alıyorum.
Şaka arkadaşlar.
Alıyorum.
Deli deli güpeli.
Al.
Aldım. Arkadaşlar.
Kaan sala aldı. Lan saat dibine sokma kameranı istiyorsan.
İstersen götürürsün. Tır.
Küfür etmeyelim. Arkadaşlar abone olmayabilir.
Bitti arkadaşlar. Devam edelim.
Hadi lan yedi mi bu?
Yedi.
Evet sıra bende.
Eren Eren hızlı olacak çünkü bu işleri biliyor Eren.
Dayı, dayı. Abi, dayı, sad dayı sadece şey dedim su şundan yesek.
Hızlı yer Eren. Olmaz.
Devam.
Mami hadi. Mami yine seksi bir bakış attı kameraya.
Furkan versen Furkan ver Furkan.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi.
Yine yalamışlar.
Birisi yine yalanmış arkadaşlar.
Yine.
Mami'ye bu girecek mi?
Arkadaşlar görüyorsanız.
Dur pardon yanlış taraf oldu arkadaşlar.
Evet. Hadi.
Pepsi bu taraf.
Bir tane daha yerim.
Hayır mami.
Hayır.
Devam arkadaş.
Ben de.
Bak böyle giderse iş bitmez ki.
Babanız kilo. Hızlı.
Düşüyordu.
Allah belanı. Hızlı hızlı yiyelim arkadaşlar.
Ben de.
Ha, devam hayır mı? Hemen.
Biraz gel lan şuraya.
Arkadaşlar bunu da yalamışlar.
Aa geliyor.
Tamam. Hadi. Hadi.
Ya kan kamerayı.
Sen de gel yeme. Al Eren gel yeme.
Kanka sıra abi de.
Devam mı?
Yes.
Ben de devam arkadaşlar.
Sana soru bende. Devam mı?
Eren de yedi.
Dur.
Mami de yedi.
Devam mı?
Eren devam işareti yaptı. Mami büyük bir zevkle yiyor zaten. Ayı. Ben de sıra. Kaan'la Mami zaten ikisi hayvan.
Hızlı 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 karar sen de. Devam mı dayı?
Başlattım ben normal değil işte.
Hayır hayır hayır.
Sıra bende.
Hayır. ka- Ha. Devam mı?
Gel şöyle.
Devam mı?
Ben devam.
Hı hı.
Abi. Sen de.
Devam arkadaşlar.
Ben de mi? Büyüğünü seçeyim bari. Kerizlik değil mi? Sen de değil lan. Dur ben yiyeceğim önce.
Devam mı?
Furkan kamera arkası.
Daha yemedim. Ne devamı? Devam.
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 Of Mami aşırı acı gelmiş.
Allah. Eren yapma yapma.
Mami devam mı?
Eren ya.
Devam mı?
Devam.
Hızlı. Ka Eren de.
Eren'de sıra. Eren o çomağı alırım.
Furkan kamera arkası göstermiyoruz değil mi?
Gel lan buraya. Eren iki tane yemeyelim lütfen. Al ya aman. Ağzına soktum daha hayvan.
Devam mı? Ben dur devam mı?
Devam ya. Hadi al çabuk ağzına.
Devam.
Devam.
Ağzına.
Eren.
Eren dayak yersin.
Devam.
Ha ben de ben de.
Al hadi gerisi sana.
Nerede ben?
Ee, şey.
Al al al. al.
İki.
İki.
Hayır Eren de Eren de Eren de.
Ver.
Dayı elendi.
Hayır bak bitti çitos.
Hayır hayır elemiyorum.
Beyler Cheetos bitti direkt saldırdım.
Çitos bitti.
Elendi. Kaan ikimiz kaldık.
Yani bu video bitecek zaten. Neyin kafası?
Hı. Üçüm üçüm.
Ben dedim abi üçün ben dedim.
Dikleyin.
Tamam.
3 TL.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar sopa da çok pahalıymış 3 TL.
Aynen. O sopa götüne girer girsin.
Hadi.
Ya kan.
Benden çıksın sana, benden çıksın sana girsin.
Al işte.
Haydi.
Senden çık. Allah belanı. Hadi iç boş ver.
Kaan verdi.
Mami senin. Furkan'dan sonra bende.
Ben verdim kendisi çekiyor bana çekiyor.
Evet arkadaşlar böyle deneme videoları, Japon yiyecekleri falan. Japon işte.
Ciput.
İçme lan hepsini.
Daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar bu videoya 5 dakika atarsanız yoksa kan öldürür.
Lan bırak. Evet gebersin kan. Videoyu bitir.